Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Yusuf Eymen, bugün ne yapacağız halacığım?
Çok güzel bir puzzle oynayacağız.
Evet, hem de arı mayalı 60 parçalı bir puzzle yapacağız. Başlayalım mı halacığım?
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi puzzle'ımızı yapmaya başlayacağız. Halacığım açar mısın kutuyu?
Açıyorum.
Aç bakalım. İçinden toplam 60 parça çıkacak. Çok güzel. Şimdi bunları çıkartalım. Şöyle güzelce kenara koyalım. Aferin.
Çok güzel oldu.
Çıkar bakalım hepsini. Çıkar çıkar. Bitti değil mi? Şöyle resmimizi de kenara koyalım. Ona bakarak yapacağız. Şöyle dursun. Evet halacığım. Çok güzel hepsi değil mi?
Evet.
Çok rengarenk görünüyorlar. Şöyle hepsini çevirelim önce.
Şu.
Evet çevirelim. Resim şöyle havada dursun. Şöyle hepsini düzeltelim. Bu kimin saçı halacığım?
Maya.
Evet, Maya'nın saçını buldum. Şöyle koyalım. Şimdi halacığım istersen sağ taraftan başlayalım. Olur mu? Şu arı maya yazan kısımdan başlayalım önce. Daha kolay olur.
Ben birinin gözünü yapayım, sen de
Tamam. Sen Billy'den başla. Billy, Maya. Peki bunun ismi neydi biliyor musun? Uğur Böceği değil mi o?
o bacıydı.
Evet, Uğur Böceği kız. Ama ismini bilmiyorum. Şöyle arı mayanın yazılarını düzelteyim ben. Sen o tarafta mı yapacaksın Billy'yi?
He.
İstersen biraz bu tarafa gel. Rahat rahat yap. Bu Maya'nın ağzı değil mi? Maya'nın ağzına benziyor.
Evet.
Şöyle Maya'nın eşyalarını ben şuraya bırakayım. Billy'nin bir şeyini bulursam sana veririm, olur mu?
Olur.
Bu Billy'nin gözüne benziyor sanki.
Evet, ben de onu arıyorum.
Şu Uğur böceğini falan ver bana. Şunları şuraya koyalım. Ben şu yazıyı birleştireyim. Kırmızı bir çiçek koyacağım. Bak burada şey var. Uğur böceği kızla Maya'nın antenleri çarpışmış. O resim var burada. Aa, sen bitiriyorsun Billy'yi.
Evet.
Dur bir saniye. Sana yetişmem lazım. Bir tane parça vardı, onu arıyorum da.
Tamam.
Şuraya koymak için. Şu muydu? Bakayım, evet. Bir tane daha vardı. Bakalım bulabilecek miyim? Halacığım galiba o saç o tarafın değil.
Bu taraf.
Şöyle. Şöyle o.
Oraya bir şey gelecek şimdi.
Şöyle değil mi? Ama o bekle, oraya bir parça daha gelecek. Şu olabilir mi?
Olabilir.
Tak bakalım.
Bulamadım ben o kenardaki şeyi.
Ben buldum. Nerede?
Bulabilir misin onu? Ha bak bu. Buldum. Evet. Ben de bu tarafı hallettim. Şöyle Uğur Böceği kızı bir yandan yapmak istiyorum. Şöyle gözlerini birleştiriyorum. Bakalım. Birleştirdim. Şöyle gözünü de takayım. Alacağım. Uğur Böceği kızın ağzını takar mısın?
Nerede?
Al bakalım şuraya. Teşekkür ederim.
Geldi.
Şöyle elini de şuraya koyuyorum. Şuradaki parçayı bulamadım. Uh-oh. Parçalarımız yere düşüyor. Şöyle burayı hallettik. Şimdi burada bir parça daha var. Şurada kafası. Bakalım bulabilecek miyim? Aa, buldum.
Tamam.
Sen de biliği bitir. Biraz getir bu tarafa alacağım. Çok güzel yaptın. Aferin sana.
Ben şu an bulmaya çalışıyorum ama bulamıyorum.
Aa bak.
Ha, evet, onu arıyorum.
Odunun başı. Şimdi şunu yapayım ben. Ben de bu tarafı bitirdim sayılır.
Ben bitiriyorum.
Şöyle. Aferin sana. Sen zaten bitiriyorsun alacağım. Kimin vücudu acaba? Bili'nin mi Maya'nın mı?
Bili ben de onu arıyorum.
Bili'nin mi o?
Evet.
Aa aferin. Hemen hallettin. Bir saniye ben de bakayım. Şu parçayı arıyorum şu an arkadaşlar. Ama bulamadım. Şu mu acaba? Hayır bu değil. Hazım şuradaki parçayı gördün mü hiç?
Görmüş. Şu.
Alabilir misin acaba? Bakayım. Hayır. Bak şurada siyah anten var ya.
Ha, görmedim.
Aa buldum galiba. Aa buldum.
Tamam.
Şimdi ben de Maya'nın şurada sarı bir kısmı var. Orayı birleştireceğim. Şöyle resmi de göstereyim. Şu kısım, saçın olduğu kısmı birleştireceğiz. Şimdi bakayım Maya'nın parçalarına. Şöyle Maya'nın gözleri, saçı, şöyle kafasının diğer tarafı. Şöyle. Maya'nın kafasını hallettim alacağım.
Tamam.
Şöyle bunu buraya koyacağım. Biliği hallettiysen istersen birazcık yanaştır buraya.
Ya.
Birleştirelim. Dur şunları kaldıralım, kenara koyalım.
Ama daha halletmedim ya.
Tam bitmedi mi? Tamam. Bitir o zaman. Dur ben şuraları halledeyim.
Çok zevkli değil mi halacığım puzzle yapmak?
Evet.
Çok eğlenceli. Maya'nın ellerini birleştirmeye çalışıyorum.
Ben de şu şeyi arıyorum ama buldum.
Şöyle bitirdim elini. Çok güzel görünüyor. Şu resmi bakalım. Ben bu tarafı hallettim. Şöyle kafasının buralarını hallettim. Bir tek şu çimenler, pembelikler kaldı. Yusuf Eymen bakayım.
Bak.
Yusuf Eymen de zaten bitirmiş çoğunu. Bir tek şu ortadaki taşlar kalmış. Bir de üst kısımlar. Kutumuzu kaldıralım. Puzzle'ımızı birleştirelim birazcık. Ortaya getir birazcık alacağım.
Getir.
Eksik parçalarını da takalım. Şöyle bir şey var burada ama. Doğru taktığına emin misin? Sanki bu yanlış gibi duruyor.
Ha evet.
Acaba. Neyse o bir dursun, en son halledelim onu. Aferin alacığım.
Şunu şuraya takmayız.
Şuraya takalım. Bakayım. Yok, o bu taraftan alacağım.
Bunun değil.
Hayır hayır. Burada pembe bir taş vardı ya. Bak buranın.
Yapıyoruz.
Şöyle takalım.
Ama bak şuraya takılmıyor işte.
Dur bir alacığım, yanlış birleştirdin galiba. Çünkü şöyle yukarıdan birleşeceğiz bak.
Ha dur bak şuraya, şuraya. Şuraya.
Dur. Halacığım dur bir. Şu taraftan birleştireceğiz bak.
Bitti bu.
Evet, bitirdik. Çok güzel görünüyor.
Evet, bir tek.
Tak bakalım son parçayı. Ay halacığım bu ne kadar güzel oldu.
Evet. Çok.
Çok tatlı. Arı Maya'nın çizgi filminde sürekli birlikte takılıyor biriyle değil mi?
Evet.
Çok iyi arkadaşlar. Bu Uğur Böceği de bir sürü bütün bölümlerde var neredeyse.
Evet.
Çok güzel anlaşıyorlar. Bu da onların birlikte mutlu olduğu bir anısının resmi. O zaman bitirelim mi halacığım?
Bitirelim.
Evet arkadaşlar, bir puzzle'ın daha sonuna geldik. Biz yaparken çok eğlendik. Umarız ki siz de eğlenmişsinizdir. Eğer puzzle almak isterseniz ürünün linkini açıklama kısmına bırakacağız. Bakabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.